on yaşındaki Mustafa Erçetin'in hayatını kaybetmesiyle e, alınan bazı karantina kararları kuduz hastalığını yeniden gündeme getirmişti. Sağlık Bakanlığı bir buçuk milyon doz yeni aşı alımı için harekete geçti. Türk Veteriner Hekimleri Birliği Başkanı Ali Eroğlu da tedbirlerin artırılması çağrısı yaptı. Sahipli sahipsiz hayvanlar aşılanmalı diye konuştu.
Şu anda yüz elli ülkede görülüyor kuduz hastalığı. Her dokuz dakikada bir insan ölüyor. Her yıl kuduzdan altmış bin civarında insan hayatını kaybediyor kuduz. Ancak önlemler alındığı takdirde de yüzde yüz önlenebilen bir hastalık.
Bitlis'te bir köpeğin ısırdığı on yaşındaki Mustafa Erçetin, kuduz hastalığı sebebiyle yaşamını yitirdi. Geçtiğimiz haftada Adıyaman'da ölen bir kediye kuduz teşhisi konması sonucu iki mahalle karantinaya alındı. Artan vakalar önlemleri daha önemli hale getirdi. Eroğlu en önemli tedbirin aşı olduğunu vurguladı.
Virüsü uzaklaştırmak gerekiyor çünkü ısırılan bölgede. Bir de hayvan saldırdığı, ısırdığı zaman işte bekleyelim falan şeyi olmaz yani. O açıdan orayı e, sabunlu suyla bir on beş dakika yıkadıktan sonra en yakın sağlık kuruluşuna gideceksiniz.
Sağlık Bakanlığı da bir buçuk milyon doz kuduz aşısı alınması için harekete geçti. Devlet Malzeme Ofisi aşı alımı için ihale açacak.
Alınan bütün tedbirler gözden geçirilmeli. Bu tedbirler e, üst düzeyde artırılmalı. Sahipli ve sahipsiz hayvanların da aşılanması gerekiyor. Toplumun da bilincinin yükseltilmesi lazım. Böyle olunduğu takdirde kuduzdan insan hayatını kaybetmez.